Arkadaşlar selamünaleyküm. Şöyle tutayım mı? Arkadan dayı var. Kanka sesim kulaklıktan geliyor, kötü geliyor, kusura bakma. Şimdi başka bir A101'e gidiyorum çalışmaya. YouTube'da para kazanmamız açılmış. Hayırlısıyla. Şimdi kanala video istiyorsunuz ama kanala şu anda video gelemiyor arkadaşlar. Az bekleteceğim ben hepinizi. Buna koyayım, yol boyunca şunu atacağım. Bir tane şey yok. Çok konteyner yok. Arkadaşlar kanala video gelecek ama araba mı alayım, motosiklet mi alayım? Siz bir yorumlarda belirtin ne almamı istiyorsunuz. En çok oyu alanı onu alacağım arkadaşlar. Şimdi ablalar geçince tutuyorum hemen. Utanıyorum oğlum, ne yapayım? Şimdi yeli çukur buldum. Arkadaşlar sizler yorumlarda belirtin, tamam mı? Abi de işte arabaysa araba. En fazla zaten Tofaş'a kadar alabiliyorum. İnşallah alırız da. Geçen lan bir tane takipçimi gördüm. Abi sen video çekiyormuşsun, ben evimizin önünden geçiyordum onu gördüm falan dedi. Evimizin önünden geçiyordum falan, seni gördüm falan. Dedim şaşırdım lan, hani ilk defa böyle bir şeyle karşılaşınca. Çocuğa çikolata ısmarladım. <laughs> Yapacak bir şey yok. Arkadaşlar işte şu anda bu videoyu kısa tutuyorum. İlk kaç lira yatmış biliyor musunuz YouTube'da? 10 kuruş mu ne yatmış? O kadar emeğe 10 kuruş para yatmış. Hiç çoktan iyidir kanka. Kulaklıkları aldım. Kulaklıklardan inşallah güzel ses geliyordur. Böyle bir iki dakikalık bir video çekeyim dedim. Ortalıktan kaybolmadım. Yeniden doğmak için kefene sarıldım geliyorum, tamam mı? Mumya, mumya gibi düşün. <laughs> Hadi kendinize iyi bakın, Allah'a emanet olun. Yeni gelenler olursa onlar da kanala abone olsunlar. Videoyu beğensinler. Yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Araba videosu mu gelsin artık? Arabayla mı video çekeyim ama ya da motorla mı? Hangisini istiyorsunuz? Siz nasıl istiyorsunuz, nasıl izleyeceksiniz onları çekeceğim arkadaşlar. İstediğiniz araçları falan yazabilirsiniz. 150'ye kadar nakit şeyimiz var. Hadi kendinize iyi bakın.